Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber! Ya hiçbirimiz! Faşizme karşı omuz omuza!
Arkadaşlar, buradaki insanlar, bu memleketin insanları, Bursalılar, ölümlere çok alıştık. İş kazalarında, iş cinayetlerinde, madenlerin diplerinde, inşaatların tepelerinde kar hırsı için sermaye biriktirsin diye alınıyor canlarımız. Canlarımız alınmasın diye, haklarımız verilsin diye sokaklara döküldüğümüzde, faşizme karşı mücadele etmek için sokağa döküldüğümüzde diktatörler tarafından alınıyor canlarımız. Artık canlarımızı vermeyeceğiz. Artık hayatlarımızı bu değirmende öğütmelerine izin vermeyeceğiz. Haklarımız için mücadele edeceğiz.
Uğur Kurt'u vuranlar aslında her zaman olduğu gibi gene hesap sor, sorulmadığı için yeniden yeniden bu cinayetler yaşanmaya devam ediyor. Ve bugün Başbakan dönmüş A K P'nin toplantısında bu cinayetle ilgili konuşurken şöyle söylüyor. Berkin Elvan için cenaze töreni düzenleyecekmişiz. Her ölen için cenaze mi, tören mi düzenleyeceğiz? Ölen ölmüştür gitmiştir diyor. Ölen ölüp gitmedi. Bizim on beş yaşında bir kardeşimiz öldü.